Abi 100 amper gelirse 49 amperle başlıyor ilk önce. Fazlarda 374 geliyor. Fazlar biraz düşük geliyor. 374 amper voltaj geliyor. Şu an çalışıyor.
46 amper var çünkü. 45 düşüyor.
Yok, şu an çalışıyor. Kabloları elliyorum. Şu anlık bir şey yok. Hop gitti. Kesti. İki tıkladım, kesti.
Geri geldi.
Geri geldi mi? Yok.
Geldi gitti.
Bak gelip gidiyor. Dur. Dur. Bak geldi. Gitti. Geldi, gitti. Bu oluyor abi. Şu an yok. Şu an geri çekti. Şu an geri aldı. Başladı tekrar şarja. Yani dokunmadığımız kablo yok. Hepsine dokunuyorum ama kesik kesik geliyor işte.